Açmayan hero'larla girmemiz lazım. Hulk burada güzel iş yapacaktır. Bak yalnız çok kurnazca. Bir tane direkt kendisi orta takviye veriyor zaten. Oo, bu durdurulamaz. Bize mi girecek ne bu? Yalnız çok çılgınca ha. Aa, çok akıllıca bak.
Aleykümselam.
Arkadaşlar hepiniz hoş gelmişsiniz. Tamam, siper atınca şeyimiz hızlı doluyor. Güç barımız eyvallah. Ama Hulk çok temiz dövüyor. Şey de olur. Red Guardian da çok güzel gider. Bu da çok güzel.
Adını
Bilmediğim yeni özelliği vardı ya. Eğer Silk kopyalıysa arkadaşlar ağır saldırı atarken kapatıyor. Veyahut da rakibi köşeye sıkıştırdığında yine kapatıyor. Böylece kaçışını engelliyorsunuz. Ama bunun şöyle bir şeyi var. Bu eleman yanlış hatırlamıyorsam ya Ultron yavaşlatmaya karşı şeyi var. Bağışıklığı var. Bak buna da dikkat edin. Yavaşlatma yani silk direkt silk olmaz. Yani böyle dövüyor. Efendim ayıp söylemesi. Fena değildik ama. Ya en güzeli siper at vur acı ya. Hiç yorma kendini, ben sana söyleyeyim. Siper at vur. Ultron'un şimdi yavaşlatmaya bağışıklığı da keyifli olabilir. En güzeli ya siper at vur, bunu engelleyen bir şey yok ki. O ölümsüzlük açtı. Kaç gün sürecek acı? Aha GG. Hoş gelmişsin. Direkt iyileşme kapatmaya geçelim abi. Yapıştıralım L2'yi. Yalnız bu yeni fotoğrafları beğendim. Bazı karakterlerin görünüşlerini değiştirmişler ya, ben beğendim. Daha böyle modern açmaları lazım.
Gotikler olmuş.
Unutmuşlardır açmayı, yaparlar.
O yapana kadar biz şu şeyleri bitirelim. İlave maceraları bitirelim. Aylık macerayı bitirelim. Komple hepsini oynayalım. Ne de olsa bu ay şey. Free yani. Hepsine girebiliyorsunuz. Girelim ne kadar. Ben hiçbir zaman gerek yok Mehmet.
Videoda da söyledim yani.
Yani hayat şartlarını insanların bilemem ama yani oyun böyle ben bırakayım da işte hayatımı çalıyor. Hayatını çalmanıza gerek yok ya. Günlük bir saatinizi kendinize hobi olarak ayırın arkadaşlar. Bunda bir şey yok yani bir saatten. Siz de yaşıyorsunuz abi. Siz de insansınız. İşiniz var, gücünüz var. Ama onunla uğraş, bununla uğraş. Biraz da kendinizle uğraşın hacılar. Bence böyle. Yalnız tek L2 ile indiriyorum alayını ha. Aa, ne olsun yani. Tamam. Siper atacağız arkadaşlar. İki vur şekil yapacağız. Ta ki L1'imiz dolana kadar. Şimdi şurada bir kaçış sergileyecek. Çok güzel. Şimdi daha kaçamaz arkadaşlar. GG. Aa, bitti bu kadar da geçmiş olsun. Tabii bir de şöyle bir şey var. O ani soğuk gitmemeli. Fark etmez. Zaten L1'imizde olunca bunu da atıyoruz. Bak ne kadar basic. Ama bu destansı etiketine sahip değil. Öyle bir durum var. Şimdi yok edilemezlik süresinin bitmesini bekliyoruz. Ve CE. Gayet rahat. Berat, Allah razı olsun. Hoş gelmişsin. Arkadaşlar alayınız hoş gelmişsiniz. Aleykümselam. Günal. Aleykümselam. Hoş gelmişsin. Tamam bak mesela burada Hulk kilitlenecek ve bitecek. Aa, oraya long shot almadım ben acı. Neyse bakacağız artık. Macerayla başladık. C bilecek mi yoksa yetenek isabet düşüklüğüne etkilenecek mi? Onu görmüş olacağım.
Aa şey açmadı, sarsıntı açtırmıyor, görüyor musunuz? Aa açtı. Ve parlatma evet şey yapıyor, iptal ediyor yani. Longshot en güzeli bence. Gerçi şey de olabilir. Weaken de olabilir, denemek lazım. Şu şey gelmeden hemen bir L2 atayım. Ah be geldi kerata. O Kitty mi Nega mı? Aa, güzel bir soru. İkisi de güzel karakter. İkisi de 6 yıldızsa Kitty olabilir. İyi bir Kitty oyuncusu çok yerden çıkar. Keza Ghost da arkadaşlar gayet güzel tokatlıyor. Dediğim gibi klasik standart bir Ghost oyuncusu sadece tek vur çekille iş yapar. Ama her karakterle girin. Siper atın 2 vur çekil. Siper at ya da siper at bir ağır saldırı. Tekli ağır saldırılarda olabilir. L3 atmıyorum, çok gerek yok. Zaman kaybı olur. Ghost'a bak, 0 takviyeyle vuruyor 8K. Ah be, işte bunların 7 yıldızı gelecek hacı. Ortalık şenlenecek. Bak görürsünüz bu Kabam ekibi bence bunların 7 yıldızını getirir abi. Herkül'ü de getirir. Magic'i de getirir. Ghost'u da getirir. Q ekibi de getirir. Yalnız sonuna da koymuş ölümsüzlüğü kerata.